Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman Yusuf'u kurtarabilecek mi? Selim Yaman'ı öldürecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yusuf'a bir şey olmasın ve Selim Seher sevdasından vazgeçsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Selim yine yaptı yapacağını. Masum Yusuf'u aldı şakal Selim. Selim ne yaparsa yapsın Seher'i geri alamayacağının farkında değil hala ama Yaman Selim'e Yusuf'u kaçırmasının bedelini ödetecektir. Yani haftaya Seher'in Yusuf ve Yaman için Selim'e boyun eğeceğini izleyerek gireceğiz maalesef. Ama Yaman bunu asla izin vermeyecek. Hem Yusuf'u hem de Seher'i Selim'in elinden kurtaracaktır. İkbal ise bu süre içinde zaman kazanacak ve Yaman'a masum olduğunu türlü yoldan kanıtlamaya çalışacak. Zuhal ise ölmedi. Zuhal, İkbal ve Selim'in dizimizden ayrılacağı günleri görmek nasip olmayacak sanırım bizlere. Tek umudumuz sezon finalinde Nazmiye Hanım'ın bizlere sürpriz yapıp üçünü de diziden çıkarması olacak. Peki sizce Yaman Yusuf'u kurtarabilecek mi? Yoksa Seher'i de kaybeder mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça